Be.
Anlanı ya.
There is a new kill.
Şuraya, şuraya bakar mısın?
Abi nasıl bir yere düştük ya?
Şuraya, şuraya bakar mısın ya? Böyle bir şey olamaz. Biz bugün niye bu kadar bağımlıyız lan?
<laughs>
Aa, arkadaş ya.
Hadi Nuray'a tamam da sekiz damage nedir? Biz ne yaptınız ya?
Abi Peacekeeper'la vurdu.
Saçma. Saçma iş abi. Saçma vurdu.
Aynen. Peacekeeper'la o kadar denk geldi.
Saçma derken yani olay sadece yani saçma vurması yani.
Abi nedir oraya bir anda herkes ışınlandı nedir? Üç takım falan vardı herhalde.
Ne oldu?
Sağdan geldi, aşağıdan geldi, ön taraftan geldi.
Ya ulti çok kötüydü ya. Ulti, ulti mahvetti bizi.
Kim kim? Ler.
Ne? Yok.
Go on, try to stop me.
This is going to be fun. It's showtime.
This is your champion.
I say we land here. Hold your breath, if you have to breathe. I love celebrating with my best friends. That's you. I feel good.
Bir squad geliyor bize.
Kaç?
Bir tane squad var.
Target over there.
Aynı yere mi?
Arkaya döndüler. Silah alıp bana sıkacak şimdi. Çok açıkta kaldım ya.
Kaç?
Erken.
Body shield here. Level one.
Got our first worm pool, compadres.
Round one. Beginning ring countdown.
Evet. Olsun orada.
Hostile right here.
Aşağıda.
Hold on. Someone wandered into our safe space. Engaging.
Çok ona.
Throwing Arcstar.
Durdum onu lan ona.
I am taking fire.
Oha!
Arcstar. Here I go.
Nerede?
New kill leader appointed.
İçeride yapıştırma.
Look out! Grenade! Watch out for Arcstar.
Headshot.
Evet.
Zehrini sikeyim ya.
Lan çık oradan ya.
Zehrini sikeyim. Amına koydum diyorsun. Nefret ediyorum ya.
Diğer iki hero'yu aldım orada da şey, diğer iki trap'i aldım da.
Throwing Arc Star. Recharging shield.
Çıkın abi oradan. Çıkın bakayım Allah.
I'm spotted. Taking fire.
Amına koyduğum çocuğu.
Down one.
Düştüm. Nuray dikkat et.
Oh, I'm down.
Sen de siktir git.
Enemy taken out.
Abi kaç.
Enemy down.
Bu adamların hepsini düşürmedik mi?
I killed an enemy.
Nerede diğeri?
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Teo kapıyı açtı.
Here.
Kapıyı açtı.
Opening fire on the enemy. Reloading.
Siktir git sen.
We killed the last member.
Neredesin kardeşim?
Good work, team.
Ya adam o savaştı ya.
Güzeldi böyle.
Helal olsun. Kalk. Kalk, yorulmuşsun.
I need help. Syringe here.
Kardeşim şunu adama kit veriyor değil mi?
Atayım ya, var. Al.
Q adama.
Phoenix kit here.
Orta.
Pass me that sugar.
Aa, yok yok direkt Q bana yeter.
Healing. Ah, this is taking too long.
Zaten ben zırhsız sıkıştım orada. Olaydı.
One more minute, amigo. Ring's right there.
Ha buna vurunca böyle yiyor mu lan?
So close. So close.
Hmm, taşıyabiliyorsun onu ya.
Buraya iki kill aldım. Tane oldu.
Çok iyiymiş.
Bir sevdiğim kill tane.
Ya ben bu Spitfire'ı bırakmak istiyorum. Hangi silahı alayım? Sentinel var.
Tamam.
Great.
Alacağım Sentinel'i ya.
The ring is close. Less than a minute.
Yalnız içeride yaptığım bir hareket vardı, onu görmeniz lazım.
Heavy ammo here.
Siz aşağıda kapışıyorsunuz ya. Ben de yukarıdaydım. Abi yukarıdan çıktı bir tane adam. Ona sıktım sıktım. Sonra baktım sıkışıyorsunuz.
Only thirty seconds left on the clock. The ring's close.
Atladım aşağıya. Orada Q at sizin olduğunuz yere girdim.
Ha.
Aa.
Attım içeri doğru girdim.
Spider-Man gibi ha.
Aynen aynen. Sizin yan- yanına, yanınıza gelişim bu şekilde oldu.
Helmet here.
Gotta hop up here. Choke.
Level two. Rings around the corner.
Wingman here.
Ten left.
Sonra nereye?
Abi bir tane sıktım sadece, adam indi ya. Erço o kadar yormuş ki adamı. Bende kaldı knockdown'u.
Hmm.
Warning. Ring movement in progress.
Erço'da kill yok mu şimdi?
The ring's moving, friends.
Bende bir kill var ya.
Bende de yok. Ben, bende, bende kill yok. Erço'ya mı verdi o zaman?
Ha tamam, o zaman Erço'da herhalde.
Aynı anda mı vurduk o zaman? Ne oldu?
Şey abi, Lifeline'ı düşürmüştüm. Onu öldürmüşsündür. Yukarıdaki adamı ben düşürdüm.
Ama knockdown dedi. Eliminated demedi.
Gotta hop up here.
Hmm.
Peacekeeper here.
Going to explore over there. Keep eyes on the new kill leader.
Evo shield here. Level one.
Using grapple.
You hear that? There's a care package coming down.
Ben şunu alayım. Yuva gelirse alırım ya.
Al.
Barrel stabilizer here.
Bunları da al.
Level two.
Nasıl gidiyorduk oraya ya?
Extended light mag here.
Ver.
Level two. Barrel stabilizer here.
The champion has been eliminated.
Level two.
I need it. Let's explore this way.
A champion just fell. They must not be very good.
Oğlum çekinme. Kendinmiş gibi al ya. Alma. Hop.
Barrel stabilizer here. Level two.
Bu ne ya? Alma, alma, alma. Alma.
Zipline deployed.
Lan! Düştüm amına koyayım.
Ver onu. Ver onu. E, anam.
Burada Legendary Backpack var, onu al.
Yukarı çık, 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 çık yukarı.
Backpack here. Level two.
Yukarı, yukarı. Çık hemen yukarı. Sıkışmayalım.
Oha, tren geçti tam arkamdan ya.
Ay!
Çok korkutucuydu ha.
Tam bir Final Destination anı yaşadık lan.
Ölüyorum. Aynen ölüyorum sandım. <laughs>
Firing.
Yok, buradan çıkalım abi. Bunlar
Oh look, someone wandered into our safe space.
geriye. Geriye bas abi.
Throwing thermite grenade.
Hiç girmeyelim, kaptık artık bunu yapacak.
Going to explore over there.
Sniper falan var mı?
Bende var. Ama skopum yok aynen.
Bende var şey yok. Scope yok.
Might be something.
Kop mu yok? Pardon. Ne demek istedin acaba?
Optics here. Sniper.
Vay. Beyler shield lazım bana.
Aa, var bende çok var.
Kanka şurayı açıyorum. Çıkanlar varsa.
Erçe altı
Optics here.
Burada şunu
Shield
tane var.
alabilirsin.
cell here.
Oh.
Tamam.
Bu ne ama?
Going to check out over there.
Doğru geçiyorum.
Onu avradını.
Uuu, ne çıktı lan?
Burayı biraz tutalım.
Ya bir drone uçursana.
Drone yok ya. Pathfinder'ım.
<laughs>
Pathfinder.
Enemy spotted. Way out there like little cucarachas.
Gördüm, geliyor, bize doğru geliyor.
Enemy spotted.
Who's ready to fly on a zip line? I am.
Şurada.
Target spotted.
Vuralım onları biraz.
Reloading.
Çok var bir tanesinin.
Giving my shields a recharge.
yetmiş iki vurdum şarjda.
Şuraya bombala bombala bombala.
Enemy down.
Thermite.
Ah be, gördü beni.
Frag out.
Beni gördü.
Abi buraya ne zaman indin?
Abi gö- birini indirdim zaten ya.
Taking fire.
Beni kovalıyor.
Tamam biri daha.
Alsanız arkamdakini alsanız.
Diğerini bul. Diğerini bul.
Recharging shields.
Beni kovalıyor.
Aha.
Enemies right here.
I'm going over here.
Ne oldu ya?
Repairing.
Müdür sık oradan devam et.
We've got company.
Sen neredesin?
Just a scrape. One second.
I'm taking.
Ha.
Az sıkın şuna bir, neredesiniz?
I have been hostile close.
Şuna bir vurun ya. Ona.
Down one.
Öldür şunu. Öldür şunu.
Hostile right here.
Reloading.
Kaldır hemen. Nuray kaldır.
Reload.
Nuray. Hemen. Abi Nuray kaldır.
Tamam kaldırdım. Neyse.
Very good.
Q at sen. Q at Q.
We took out the kill leader. Health drone if you need it.
Giving my shields a recharge.
Evet. Bir an alamayacağız zannettim burayı ya.
Güzel.
Bir basmışım. Yukarıdan jump pad'le geldim. Üstüne çıktım.
Amigos, let's go here.
One minute. Rings nearby. Here's your birthday present.
Let's explore this way.
Burada da bir tane var.
Using grapple.
The nerede? Abi gidelim, şey gelmiş. Link gelmiş yine gebereceğim.
Repairing my damages.
Siktir ya, ben jump pad bu.
forty-five seconds. Just walk it.
Sen lootla bunu.
Let's go. Care package over here. I am repairing myself.
Direkt jump değil mi?
thirty seconds remain.
Aynen.
The ring is nearby.
Oğlum lan. Oğlum çok güzel lan. Keşke kay- kaydettiğim oyunda çok çıkmıyor. Kaydettim. Şey dedi gerçi. Oyun kötü olduğu için oynayamıyorum.
I'm going over there.
Süre, süre tutun oğlum.
Ten seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go. It's go time.
Death box here.
Lucky me, I have an extended
Aha adam var.
Nerede? Gel, geri gel.
sniper mag here. Level three.
Onu al.
Geri.
Teo şeyin içinde adam.
Neyin? Neyin içinde?
Şu şeyin içinde abi.
Target spotted.
Ha, tünel, tamam. Tamam, orada dursun.
Helal sniper ammo görürseniz istiyorum.
Yukarıda geri geri bas, geri bas.
Oo, oo, oo.
I'm spotted, taking fire.
Geri bas.
They're shooting at me.
Hemen geri.
Got some sniper ammo here.
Here.
Ulti attı piç.
Komple geri bas.
Orospu çocuğu ulti attı. Ya tam içinde kaldım vay ananı sikeyim.
Sakın sakın.
I'm down.
Abi çok güzel yere attı piç ya.
Ne yaptı ya?
Kaostik ulti attı tam kafama.
In the end, everything dies.
Köşede kaldım direkt.
Keep eyes on the new kill leader.
Müdür koy geri. Evet, kaç kaç. Oğlum çok ciddi var yarayı.
Kaç kaç Erço kaç.
Kaç şuradan. Müdür.
Bas.
Komple gitti müdür.
Zıpla. Aşağıdan da dolanırdım ben.
Ben geliyorum. Legendary vardı bir tanesinde. Yok.
Çok kötü anda yakalandım. Kurtaramadık ya. Lan sniper ammo yok. Amına koyayım böyle şey.
Ben sana attım da işte o ara sana atarken Kaostik ulti attı. O yüzden sen çıktın, ben çıkamadım.
Going to check out over there.
Adam direkt kafama ulti attı amına koyayım, köşede kaldı, sıkıştırdı beni.
Şuradan.
Hostile spotted.
Şöyle hiç yapma, bekle.
I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
Oo, yok. Tek mi o ya? Müdür o tek galiba.
Sıkayım mı?
Sık.
Vurdum. Ananı sikeyim. Bir adam sıkıyor.
Ne oldu?
Tepeden sıkıyor. Tepeden biri sıkıyor. Köprüden biri sıkıyor.
Tamam aşağı.
Şu binaya girelim.
We got trouble, really close.
Giriyor musun buraya?
Vurdum onu. Geldim. Şimdi şunu bol bol bomba var mı?
Barrel stabilizer here. Level three.
Bomba. Tabana göster, ben de alayım. Bakıyorum. Tamam güzel. Hiç çatışmayalım. Şimdi onu Nerede?
Closed door here.
Evet.
Let's go this way.
Tam önümüzdeki yere girdi.
Warning. Ring closing.
Ringin tam ortasındayız. Biraz duralım.
Lucky us, we are
Burada burada duralım.
İnene kadar duralım.
already inside the ring.
Delivering care package.
Incoming care package. I love loot.
Patladı. Tamam, biliyor musun? Adam şeyin termite arasında kalmış. Dört diyor ona da. Bir daha geliyor ona. Long süre üçü bekliyor.
Hey, amigos. This dude's not with us.
Hepsi kapışıyor abi. Üç takım var orada.
Enemy real close.
Teo.
About time we got ourselves a fight.
Bütün takımlar orada.
Tam önümüzdeki herife şimdi.
We got trouble really close.
Şunu alalım.
Beginning ring countdown.
Sık sen ondan. Nerede? Nerede?
Ne o, Devotion mu?
Yes.
Ya ben buradan sıkmaya devam ediyorum. O ananı şuraya bak.
Bomba atsanız oraya. Hepsi orada.
Şurada.
Hostile over there.
Şuna şuna şuna.
Ama kalmadı ya.
İleriye doğru.
Oğlum sadece şeyim var. Neydi? Peacekeeper var. Bu mesafeden hiçbir şey yapamam.
Nerede bu?
Yanında bak bak çatıda.
Yukarıda gel. Şurada.
Önünde sağda.
Let's go this way.
Ya.
Kill leader has been eliminated.
Bas abi de.
Kaostik arkanda.
Ananı sikeyim, neyle vuruyorsun? Aa geldi ya. Ay amına koyayım. Ya şurada dikkat et. Shield bar geliyor. Adamsın lan sen. Sen var ya, sen kaliteli bir
Aman sikeyim. Gel içeri,
Son takım, son takım.
bireysin ya.
gel içeri, gel içeri.
Son takım. İçeri gir.
Lan kalk lan. Legend'lerim var. Uh.
Adamsın.
Son takım beyler.
Hemen shield. Lan kapıyı kapat. Ondan armor'u al.
Geldi solumuzda.
Ses var. Ses var. Geldi orada adam getiriyor.
Önümde.
Vur. Çık vur.
Bomba, bomba dur.
Geldim Teo.
Getiriyor abi. Adam getiriyor. Getirdi amına koyayım. Onu yakalayın, gerisi kolay. Kaçtı.
Nereye alacağız?
Düşenleri alın. Öldü ben neredeyse öldü.
Aldım adamı. Gelen al müdür.
Erço bas ona.
I can see that the ring's moving on the map.
Nerede?
Daha inmediler oğlum, dur. İndi.
Vur onu.
Ya siktir amına koy.
Diğeri canını doldurdu bu arada. Ring geldi, ringe koş, ringe koş.
Ringe doğru kaç. Ringe doğru.
Ringe koş.
Nasıl kim kaçamadım?
Boşa gitti. Vay amına koyayım.
<laughs> Allah kahretsin ya.
Vay amına koyayım. Koş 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 koş. Oh be.
Oo, işte bu.
Nasıl becerdin Teo, göremedim ha.
Efsaneydi.
Koşarak mı başardın?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oh.
Arkadaş ya.
You are the Apex Champions.
Böyle bir kaçma yok yalnız. Ring nasıl vuruyor? Q'lar, ultiler, anasını satayım. Nasıl kaçıyoruz? Oh. Oğlum ne orada ya? İnanamıyorum ya.
Güzeldi güzel.
Bana, bana nerede üç kill yazdı ya?
O, sen onu vurdun ya. O düşenler şey oluyor sana yazık.
Yani ben Nuray, Nuray ekrana baktıysa
Yok abi. Erço'nun iki, Erço'nun iki kili ben indim, indikten sonra vardı zaten.
şeyde abi. Sen gördün mü? Teo gitti. K paketi açar. Orada beş altı kişi var. Rastgele arayız.
Ben onları görmedim. Ben Teo ile beraber <laughs> şey koşuyorum.
Abi sizin içerisinde altı tane adam var, tamam mı? Ben de hepsini Legendary ile görüyorum, rastgele sıkıyorum. Bir üç vuruyor, bir başka bir şey vuruyor. Hani kimden belli değil. Ben bir şey alıp geliyorum bir dakika.
Ha, tamam hadi.
O.